Arkadaşlar merhabalar. Az önce ne olduğunu bilemezsiniz. Az önce başka bir YouTube kanalından yayın açtım. Baktım kimse gelmiyor. 2 dakika oldu. Aa, bu kesin benim kanalda değil dedim. Baktım başka YouTube hesabıymış. Beğeni yapsanız bile. Gölgelo. Kadirlo hoş geldin. Kadirlo. Dur moderatör yapayım şu Kadirleri. Yaptım. No 1 Kadirlo. Arkadaşlar merhabalar. 17.47 kaldım hala ya. Kadar boyasa Steam 17.47. Benim ilk şeyim. Ne yapıyoruz diye öyle. 17.47 eskiden like attınla adamsın. Tabi oğlum Borolo bileden. Oğlum 17.47 benim simgem. Eskiden benim ismim Batuhan'la 17.47 idi. Batuhan oğlu 17.47 idi. 17.47'yi ben buldum. 17 Çanakkale 47'yi de attım öyle. Çanakkale olduğum için 17 koydum. Hatırlıyorum be kral, adamsın sen. Saatler geçmiyor. Ben de gölgeli. Arkadaşlar Discord'uma geldiniz mi? Discord'a da gelin benim. Bu arada soru sorun oğlum. Soru sorun. Canım sıkılıyor. Kral MC'ye geri dönsen piyasayı sallarsın. Piyasayı sallarsın. Sen o zamanlar kod virüsü çekiyordun, evet ya. Arkadaşlar geri dönsem izlenmez ya eskisi kadar. DC'de varım adamsın. Eskisi kadar izlenmez kod videoları artık. O yüzden geri dönmüyorum.
Dönsem ki ya. Piyasayı sallıyorum. <laughs> Abi geliyorum DC. Gel gel. Bak gel seninle o videolar çekelim. Kod videosu çekelim lan, geri dönelim. Piyasayı sallayalım azıcık. Olur mu? Kabadayılar. Steam 1747. Ok abim tamam, sen Discord'a gel. Dur ben buradan mesaj yazabiliyor muyum ya, paylaş diyeyim. Yok. Şunu yapayım. Abi Steam'de bana yeter. Ha, Steam. Steam tamam. Doktor Strange. Bende ruhtan çıkarma var. Tamam kanka sen de gel gölgele. Üçümüz var ya sallandırırız piyasayı. Suriyeli mantı hoş geldin. Oğlum bu ne lan? Abi ben Suriyeli mantısı olmak. Uf. Bana Links marka. Lynch marka. Yaş kaç? Abi bu arada ben tam 61 kod dosyası var. Tam 200. Arkadaşlar kod dosyası ne oluyor? Herkes öyle diyor ya. Bilmiyorum ki ben kod dosyasını. O ne oluyor? Kod dosyası. Moderatör yapalım. Abi bir dosya oluyor içinde bin o. Bana da atsanıza lan kod dosyası. Bana da verin o zaman kod dosyasından. Hiç olmadı benim öyle. Dur şu gölgeloyu da hemen yapalım. Yani ikiniz de artık ortağımsınız. Ben veririm. Discord'a gelin. Abi ben 2022'de senin Toolbox videonu izlemiştim. Şimdi beraberiz, evet. Kadir Lo da gelir. İsmail Lo var. Kanka kod dosyası var mı? Arkadaşlar kod dosyası da atacağım lan. Piyasayı sallandırmaya geri geliyorum. Bu pazar. Ana Haber TR. <laughs> Piyasa sallandırmaya geliyoruz arkadaşlar. Ay, hangi kanallar vardı ya? Soft TV ve Ana Haber. ATV. ATV'de aynen, ATV'de arkadaşlar pazar günü sak videolar. Piyasayı sallandırmaya gelen bir grup.
YouTube'un içinden geçiyor. 13-12 kişi beğenir artık. Aynen ya. Kabadayılar 7 oldu. DC'de yazıyorum. Yaz kanki, ben kapatıyorum yayını. Gelin oğlum, piyasayı sallandıracağız lan. Abi PES vs gel. Tamam gel la. <laughs> PES mi? Yok kanki, ben PES oynamıyorum. Bebe oyunu ya.